Belki bir şey falan çıkar arkadaşlar. Godly falan çıkarsa. Oo! Godly çıkardık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Murder Mystery'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ama Murder Mystery 2 değil, Murder Mystery 7 arkadaşlar. Yani Murder Mystery 2'nin çakması diyebiliriz bu oyun için. Görmüş olduğunuz gibi yanında da Batwing falan var. Bu kızın falan da varmış. Hatta hemen şöyle bir shop kısmına bakacak olursak, bu arada para da aşırı kolay kasılıyor. Ya bu oyunda oynamak istiyorsanız bu oyuna girebilirsiniz yani bıçaklara falan bakmak için de. Ya oynamak için de girebilirsiniz gerçi de. Bakalım. Korblox diyor. Sword. Korblox Sword varmış. Death Chart. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra kutulardan gösterecek olursak Pumpkin'in şeyini falan yapmış. Spider zaten aynı Spider. Yani bunlar da aynı diyebilirim. Bu arada bu oyunda bitmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi Blue Seer, Orange Seer, Purple, Red, yani Yellow falan hepsi aynı arkadaşlar. Bazı değişik bıçaklar da var bu arada. Bakıyoruz şu anda. Belki bir şey falan çıkar arkadaşlar. Godly falan çıkarsa. Oo! Godly çıkardık. Çok iyi oldu bakın bu bizim için. Şunu takabiliyor muyum ben? Takamadım. Yok, inventory'den takmam gerekiyormuş. Oo, bayağı değişik bir bıçakmış ya bu. İçime giriyor ama çok saçma. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bende bunlar da var. Bunlar bedava. Alabilirsiniz hemen. %13 ile innocent olduk. Bir sıkıntı yok. Biz biraz daha açmaya çalışalım. Bunları açmayalım. Ben bunun tipini çok beğenmedim. Bundan zaten açmıştık. Buna bakalım. Oo, Lava Sites. Yani Batwing'in şey işte turuncusu. Bir şey fark etmiyor. <clears throat> Bakıyoruz. Çıkıyormuş bir de, ah be. Abi dur, ben önümü görmüyorum ya. Burası çıkmazmış ya. Açalım biraz daha. Bir dahaki ellerde de açarız zaten. Dur, ben şu an önümü görmüyorum. Heh, tamam, çıktık. Yine bir şey çıkmadı ama olsun. Para mantığını gösterecekken öldüm. Neyse tamam, sıkıntı yok. Para bayağı hani böyle bir bir artmıyor arkadaşlar. O yüzden çok garip yani. Bana aşırı garip gelmişti. Burada revolvers'lar da var. Görmüş olduğunuz gibi bakın bunlar bedavaymış. Bunu bak. Amerika'ydı bunun adı. Sanırsam yani yanlış hatırlamıyorsam. Amerika 5000 TL yani siz düşünün. Ama ucuz, o yüzden sıkıntı yok. Bu da bedava. Bunu da alalım. Bu oyunda her şey bedava ya. Oo, bayağı iyiymiş bu. Açalım hemen. Ya bu oyuna sırf kutu açmak için bile girebilirsiniz yani. Yani desenlerini bayağı da iyi yapmışlar adamlar. Ne kadar çalıntı olsa da. Oynanış bakımı olaraktan bilmiyorum yani. Ya iyi değil bu arada oynanış bakımından bakacak olursak. Ben size yine gösteririm. Bir bakalım. Petleri kendimiz mi alıyoruz? Yok. Oo, bunu açalım bakalım. Pet de varmış. Bayağı hep pet geçiyor oğlum. Hepsi legendary mi bunların?
O Empire diye bir şey çıktı. %100 Legendary diyor zaten. Godly olan da sadece bu aura olan. Tamam. Bundan açtık. Birkaç şey daha açalım. Sonradan oyunlarımıza bir bakarız. Wolf diyor. Bu ne abi? Aç bakalım. Geçti bir tane. Bu nedir ya? No idea. Abi alarm öttü bir an. Burada map falan nasıl seçiliyor? Ben onu hala anlamış değilim. Ha, buradan seçiliyormuş. Ben de bunu seçeyim. Görmüş olduğunuz gibi ya mapler hiç alakası bile yok. Ama oynanış bakımından cidden Murder Mystery 2 ile aynı mı? Hiç alakası yok arkadaşlar ya. Size öyle diyeyim. Nasıl yani? <clears throat> Mod değişmiş ve biz murder'ız, anlamadım ben. Herkes murder'mış. Yani Assassin mod denebilir bu oyun için. Bu nedir ya? Ha, para bantını gösterecektim ben size. Şurada adam varmış, hemen onu bir eleyelim. Bakın şimdi 924. Gördünüz mü? Ya para farkına göre değişiyor yani. Tam olarak size 5 geliyor 10 geliyor diyemem ama bayağı bir geliyor yani. Nasıl atacağım ben bunu ya? Çok garip. Anlamadım. Önümü görmüyorum. Ben bıçağı değiştirmek istiyorum. Şu an değiştirebiliyor muyum? Evet. İşte bak. Oo! 2 vs 1 mi dalıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Ben niye böyle atıyorum ya? Dur. Hassasiyet çok garip yani şu an. Ben de dibine girerek vuracağım bu arada. Biraz da şöyle para toplayalım. Hop. Aa, öldük. Neyse sorun yok. Ama ben bu hala bıçakların şeyini anlayamadım ya. Çok garipler. Şu değiştirelim. Blue Seer ekleyelim. Bakalım, ya da Blue Seer eklemesek mi? Oo, bakın gördünüz mü? Baya güzel yani. Ya şöyle bir şey Murder'a gelse pek hoş olmaz. Gerçi Murder bunu daha güzel yapar bu arada. Yani Murder Mystery 2 yapımcıları daha iyi yapar. Çünkü yani bu ne abi? Koluma girmiş. Bir de yere falan şey yapıyor ya. Garip bir şey. Hangisini seçsek acaba? Revolver seçelim. Şuna bakın arkadaşlar. RPG şey ya. Ne denir bunlar? Bozuka. <laughs> Bozuka var arkadaşlar yanımıza. Boyumuzdan büyük bazuka taşıyoruz. İşte biz de böyleyiz. Sonra bir de bunu takalım. Görmüş olduğunuz gibi. Ya bayağı şey ya, değişik yani. Hepsi yanıyor böyle. O yüzden bayağı bir değişik geldi bana. Son olarak başka bir şeyler daha açalım. Toy. Toy'lara gerek yok. Bunları zaten kendimiz alıyormuşuz. Bunu da boş ver. Knife'lerden devam edelim biz. Pek hoşuma gitmedi bu. Slicer'a zaten gerek yok. Aa bakın Slicer da varmış yani, siz de gördünüz. Ya bayağı aynısını kopyalamış adam. Bunlara gerek yok. Bunlar çok dandiye benziyor. Heat'e bakın arkadaşlar ya. Hay Allah'ım. Çekiç falan da var. Aç bakalım bunu. Hoşuma gitti mi? Hayır ama çıkarsa da iyi olur.
<clears throat> Ne oldum acaba? Bir de onu merak ettim ben şu an. Vintage çıkıyor. Hep bana vintage çıkıyor niyeyse ya. Hiçbir alamamışım. Biz o zaman şöyle maplere falan bakınalım. Ölmezsek eğer. Tamam, yeter şu bu kadar açmak. Şöyle bir bakalım. Map'ler iyi gibi. Allah. Map'ler Murder Mystery 2'den daha büyük bu arada. Ya bunlar Millbase gibi bir şey. Ah be, bu adamın olduğunu biliyordum ya. Daha demin öldürmüş çünkü. Bir bakalım. Diyor ki get ne diyor, Rainbow Bat diyor. Bu nedir abi? Kaç Robux'muş? 99 Robux'muş bu arada. Uygun. Buraya bakalım. 49 Robux. Arkadaşlar bıçaklar bayağı uygun. Gerçi pek hoş gözükmüyor. Abi Pixel'in aynısını geçirmişler. Pixel'in aynısını geçirmiş adamlar buraya. Gerçi Batwing de var. Görmüş olduğunuz gibi bu şeye benziyor. Prizmatik'e benziyor böyle. Başka bir bıçağı daha anımsatıyor bana. Ama bilemedim yani, şu anlık prizmatik gibi duruyor bende. Bu ne? Bu ne oluyor abi? Leaderboard diyor. Ne lan, anlamadım yani. Server mı? Global. Abi bu oyunu bayağı oynayan var ya bu arada. Tabii ki de Murder Mystery 2 kadar olmasa da yine bir oynayan falan var. Bunlara da bir bakalım. Radyo varmış. Bir bakalım. 50 Robux. Daha uygun bu arada. Zaten öyle de olmak zorunda. Bu ne abi? Burada hiçbir şey yok. Tamam. Crafting bölümü var. Bu nedir? Ben anlayamadım hala. Şöyle bir bakıyorum. Bir şey burada herhalde çıkması gerekiyor. Bu oyunu oynayanlar kesin vardır bu arada. Bir dahaki bölümlerde falan anlatırlarsa daha iyi olabilir. Bakalım be. Belki bundan bir iki tane daha çekebilirim bu arada. Anlayana kadar oynayabiliriz. Ah be, keşke Godly çıksaydı. Bir tanesiyle kaçırdık. Ya bu bölümde bir tane daha Godly çıkarsa çok iyi olur ya. Hadi bakıyorum. Ah be. Ha, şöyle bir daha bakmak istiyorum ben. 999 liram varmış. Oo, hançerler var. Kapat bakalım şunu. 25 diyor. Hadi inşallah çıkar. Ah be. Abi hiç geçmedi ki ya. Purple varmış. Tam purple çıksın bize. Abi geçmiyor ya. Tam bundan geçmiyor. Bundan açmayalım. Ya biraz daha böyle açalım. Ondan sonra da ben büyük bir ihtimalle pes edeceğim arkadaşlar. Bir tane Godly çıktı mı çıktı. O da yeterli. Geçmedi bile ya. Abi başım ağrıdı, durun. Ne oldu ya? Innocent olmuşuz. Biz bir yerde şöyle bir bakalım. Hamama mı geldik anlamadım ben, durun bir. Oo, Godly çıktı. İki tane Godly'miz oldu. Çok güzel. Çok güzel. Burada havuz falan var. Bayağı güzel map'ler ya.
Aa tamam. Bu kız olduğunu anlamış olduk. Abi ya ölmek istemiyorum, dur ya. Şerif vursun mu onu? Hop, biz hemen şöyle paralarımızı toplamaya devam edelim. Aa bakın görmüş olduğunuz gibi Şerif silahımız orada camp yapıyor bu da. Ah be. Aldık ama öldük. Yani camp falan yapıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada emote falan var mı? Hiç görmedim ben ama. Bir de şu Ice'ı falan takmak istiyorum ben. Durun bir. Bu da limited'mış. Ice'e bakalım. Oğlum bu ne? Yani güzel gibi. Hop. Bakalım bir son olarak bakmadığımız bir şey falan var mı? Emote diyor. Aa pardon, emote varmış. Bunu alalım. Bu var mıydı? Yok. Bunların nasıl yapacağım? Bunları yapabileceğim bir bölüm falan var mı? Bu arada hiç animasyonlar falan kullanmamıza izin vermiyor. Çok garip yani. Son elimizde de burada oynayalım hadi. Bu son elimiz olsun. Ona göre bakalım. Toylara da bakmadık değil mi biz? Toylara da hemen son olarak bakalım. Yine innocent olduk. Yapacak bir şeyimiz yok. PT zaten bakmıştık. Toylardan snowball var. Panda, maymun, para. Ya garip garip şeyler varmış. O kadar güzel değiller. Abi oyun bayağı bir karışık ya. Kata benziyor niyeyse. Kata andırdı bana bir an. Burada biri ölmüş. Hemen şu paralarımızı toplamaya devam edelim. 25 toplayabiliyormuşuz bu arada. Şu an yeni gördüm. Ya şöyle toplamaya devam edelim. Abi sen değilsin değil mi lan? Dur, görümü karıştırdım şu an. Ben bundan şüpheleniyorum bu arada ya. Benim gördüğüm paraları bunlar göremiyor mu? Anlamadım ben tam olarak. Burada biri ölmüş demiştik zaten. Evet, ben para toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bazukamla yalnız. Bazukamla çatışmaya devam. Şöyle devam edelim. Burada map'e tam olarak bakamadım ben. Çok dikkatimi vermedim map'e. Baya bir büyük yani. Bildiğin ev midir, otel midir neyse artık bu. Hop. Baya iyi yapmışlar yani. Ama Murder Mystery 2'de bu kadar katlanabilecek miydik bilmiyorum yani. Bir bakalım, aşağı doğru inelim hemen. Aha. Bu mu acaba? Aa, sıkıştım ben buraya. Bu mu? Kim abi ya? Ben anlamadım tam olarak.
Ben hala bu oyunu anlamış değilim ki. Map alabildiğince büyükmüş ya. Daha bakmadığımız odalar falan da var. Ah be. Hayır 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 hayır. Ay ittirmeyin beni. Oo! Şık diye vurdu ya. Bayağı iyi. Arkadaşlar son olarak bir tane daha knife açalım. Ve videomuzu bitirelim. Hadi bunlara. Oo, bakın buradakiler çok iyiymiş. İlk baktığımda bu kadar güzel gelmemişti. Aa, godly geçti. <laughs> İki tane godly geçti ama maalesef iki tane godly alabildik bugün de. Burada az falan değil ha. Böyle ice'lı mayıslı bir şey aldık arkadaşlar. Bir tane de böyle mızrak gibi bir şey almış olduk. Bence bayağı iyiler. Evet, murder olduk arkadaşlar. Tam videoyu bitirirken murder olduk. Şöyle gidelim. Ama o gülüşü hiç sevmedim bu arada. Bu ne ya oğlum? Bari şey efektleri aynı yapmasaydın. Bu nedir ya? Özellikleri aynı yapmış adam. Dur, nasıl atılıyor ben bilmiyorum. Dur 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 dur, ben hala anlamadım. Hala anlamadım ben. Bir gidelim şöyle yanlarına. Kesmeye falan çalışacağız olmadı ya. Şimdi Şerif beni vuracak. Bari bir kişi keseyim. İyi bari, tamam. Nasıl atılıyor? Neyse ben yakınlarına girip keseceğim büyük ihtimalle. Abi öl. Abi ölmüyorsun. Abi neden ölmüyorsun? O havada vurdu beni ya. Abi ben bu oyunu pek anlayamadım. Dediğim gibi yani bıçak atılmıyor. Bir kere atabildim. Sağ tıkla deniyorum, yok. Sol tıkla deniyorum, yine olmadı ama neyse artık yapacak da bir şeyimiz yok. Sağlık olsun. Daha fazla böyle değişik murder videoları gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.